Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba. Bu hafta sizlerle birlikte Covid on dokuzdan, bisikletten ve ikisinin birleşimiyle bana sormuş olduğunuz sorulardan konuşacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Çayınızı ve kahvenizi alın. Videomuza başlayalım. Öncelikle arkamdaki kadrajın farklı olduğunu görebilirsiniz. Bunun nedeni herkesin yapmış olduğu gibi ben de evimdeyim. Şu anda evimin bahçesindeyim. Bahçede ekili soğanları, baklaları, marulları görebilirsiniz. İşte bir tarafımız yeşillikken bir tarafımız betonarme. Hayatta bu şekilde devam ediyor maalesef. Şimdi koronavirüsten biraz bahsetmek istiyorum. Eminim hepiniz bu koronavirüs hakkında bilgi sahibisiniz ama ben kısaca bildiklerimden size biraz bahsedeyim. Covid on dokuz yeni çıkmış bir virüs. Daha önceden de koronavirüsler hayatımızda mevcuttu ama sonuçlarını bu kadar çabuk görmüyorduk. Covid on dokuz iki bin on dokuz yılının Aralık ayı sonlarına doğru Kasım-Aralık civarında Çin'in Wuhan eyaletinden ortaya çıkıyor ve tüm dünyaya yayılıyor. Bunun etkisi nedir insanoğluna diyecekseniz, solunum yolu sıkıntısı yaratıyor ve öksürük, yüksek ateş gibi durumları seyrettirerek solunum yolundan dolayı maalesef insanlar hayatını kaybediyor. Yani nefes alamayarak ölüyorsunuz. Tabii ki bu süreçte gözleriniz ve bilinciniz açık oluyor. Bunlardan en çok etkilenen kesim ise altmış yaş ve üzeri diyebiliriz ve de kronik sağlık sorunları yaşayan genç insanlar. Şu ana kadar bilinen veriler bu şekilde gösteriyor. Ama tabii ki virüs evrimleşirse ya da başka bir şeyler olursa sonuçlarını daha farklı bir şekilde görürüz. Eskiden biliyorsunuz ki Eurovision şarkı yarışması oluyordu. Ülkeler birbirine puan veriyordu ve biz de bu puanları işte takip ederek acaba bizim ülkemize kaç verecekler diye bakardık. Şu an ise tüm dünya maalesef hangi ülkede kaç insan ölmüş, nerede ne kadar vaka olmuş bunları takip eder olduk. İşte nereden nereye diyoruz. Yani daha önceden insanoğlu uzaya gitmeye çalışırken şimdi taş devrine doğru gidiyoruz. Durum bu şekilde. Şimdi bisiklet konusuna gelecek olursak biliyorsunuz ki şu an resmi olarak bir sokağa çıkma yasağı yok. Ee, bizlere ne diyorlar? Ee, kendi tedbirinizi alın, sokağa çıkmayın, işte izole edin gibi şeyler söyleniyor. İşte biz de kendimizi izole ediyoruz. Ben de şu ana kadar herhangi bir bisiklet turu gerçekleştirmedim. Zaten biliyorsunuz ki Instagram'dan ya da Facebook'tan duyurmuştuk. Bu yıl Tra- Trakya turu planım vardı ama o da maalesef bu durumlardan dolayı şu an iptal oldu. Peki bundan sonra ne olacak? Biraz da bundan konuşalım.
Eğer yani her şey güzel giderse seneye kadar bir aşı bulunacağı söyleniyor ve bu aşı bulunduktan sonra da işte normalleşme süreci olabilir. E bu süreçten sonra da biz de normal hayatımıza devam edebiliriz diye umuyorum. Yani inşallah her şey böyle iyi bir şekilde giderse. Bu süreçte peki neler yapabiliriz? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Evimizde kitap okuyabiliyoruz. E, kitap okuyabiliriz eğer kitap okumayı seviyorsanız. Dizi izleyebilirsiniz, film izleyebilirsiniz ya da benim YouTube kanalımdaki tur videolarını izleyebilirsiniz. İyi gelir çünkü ben de kendim izliyorum böyle canım sıkıldıkça. Yeni tur planlamaları yapabilirsiniz, yeni rotalar hazırlayabilirsiniz. Kişisel gelişim hakkında bir şeyler izleyebilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. Örneğin ben bu işte Kasım ayında iş güvenliği uzmanlığı sınavına gireceğim. Ona hazırlanmaya başlayacağım. Bu biraz benim için hem bu durum artı bir şekilde yani olumlu olmaya başladı. Çünkü <laughs> normal şartlarda bisikletle tur yaparken pek çalışmak mümkün olmuyordu ama şu an işte çıkamadığımız için sınava çalışmak daha kolay olacaktır. İşte bunun gibi şeyler etrafımızda olacak. Sizlere tavsiyem kendinize değer katacak şeyler yapmanız. İşte dediğim gibi saydığım şeyleri sizler de yapabilirsiniz. Farklı şeyler yapan varsa videonun altına açıklamalar kısmına yorum yazabilir. Biz de öğrenebiliriz. Belki yapmak istediklerimizi, işte yapmak istediklerimize bu şeyleri katabiliriz. Şu an işte görüyorsunuz hayat devam ediyor ama işte bizler maalesef evler içindeyiz. Şimdi bana sormuş olduğunuz sorulardan biraz bahsetmek istiyorum. Abi uzun tura çıkabilir miyiz bu süreçte gibi bir soru geliyordu. Ben sizlere uzun tura çıkmanızı şu anda tavsiye etmiyorum. Zaten birçok turcu yurt dışı turlarını iptal etti. Sadece Türkiye turu olarak düşünüyorlardı ama işte her geçen gün durum ciddileşiyor ve ekstra tedbirler alınıyor. Bu bağlamda da sizlere uzun tur önermiyorum. Hatta kısa tur önermiyorum. Şunu söyleyebilirim. Dışarıda eğer benim gibi işe gitmeyecekseniz kesinlikle dışarı çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Ne bisiklette, ne yürüyerek, ne koşarak, ne de başka bir aktivite için. Sadece market ihtiyaçlarınız ya da işte başka ihtiyaçlarınız varsa bunun için dışarı çıkmanızı tavsiye edebilirim. Ben sadece işe gidip geliyorum ve şu an işte görmüş olduğunuz gibi bahçeye çıkıyorum. Hem size video çekiyorum hem işte bir şeyler araştırıyorum böyle. Bu şekilde hayat devam ediyor. Ee, biz diğerki soru, e, eğer sadece işte dağlara bayırlara gitsek, şehirde sürmesek ne olur gibi soru geliyordu. Biliyorsunuz ki köylerde yavaş yavaş karantinalar altına girmeye başladı. Bizim Çanakkale bölgesinde bile karantinada olan köyler var maalesef. O yüzden köylere de dağda bayıra da gitmenizi çok tavsiye etmem. Çünkü durum dediğim gibi ciddileşiyor. Bu süreçte sadece evinizde oturun ve kendinize değer katacak şeyleri e, yapın diyebilirim. İşte ailenizle vakit geçirin. Sevgiliniz varsa sevgilinizle mesajlaşın gibi gibi şeyler yapabilirsiniz. Yani ne yapabilirsiniz? Eğer bisiklet sürmeyi ve spor yapmayı seviyorsanız evinizde işte pilatesti ya da işte bir şeyler karşısında mekik, şınav çekebilirsiniz. Ya da işte ev için bisiklet antrenman ekipmanlarınız varsa onları kullanabilirsiniz. Benim öyle bir şeyim olmadığı için ben sadece bisikletlerimi şu an temizleyip temizleyip onlarla ilk çıkacağım yolculuğun hayalini kurmakla geçiriyorum vaktimi. Maalesef böyle durumlarda oluyor. Bisikletlerinizin bakımlarını da ihmal etmeyin bu süreçte. Siz onlara iyi bakarsanız onlar da sizlere iyi bakar diye söyleyebilirim. Benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Umarım her şey yolunda gider ve en kısa sürede her şey eski haline geri döner. Sizler de sağlıklı olmaya dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Başka bir hafta, başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.